Faydaları işte. Bu Aziz Dismas.
Evet, tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne?
Beyler, pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba?
<clears throat> Tamam, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti. Diğeri ise yani bu adam bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağırbaşlılıkla kabul etti.
Ve İsa da onu cennete götürdü.
Tövbekar hırsız.
Evet. Ne oldu? Bir şey buldun.
Bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da.
Bir dakika. Avery en son İskoçya'da görülmüş.
Bu bir rastlantı olamaz değil mi?
Doğru.
<laughs>
İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. Aa. <laughs> Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi?
Bu kadar çok arkadaşı olduğunu bilmiyordum.
Te dije que no habíamos terminado.
Mira, Jonas ganaste. Tamam mı? Ha?
Muy tarde para hablar. ¡Aquí no sales!
Hey, bakın ne diyeceğim.
¡Tú no te metas!
Tamam.
Anlaşılan pek istekli değilsin. Sientate!
Kardeşim.
İyiyim. İyi sayılırım.
Unutma. İki hızlı bir sert. İki hızlı bir sert. Bitmedi beyler.
Çabucak halledip hemen gidelim buradan.
Hora de irse, gringo.
Sam! Yardımın lazım.
¡Estás muerto!
Hey, hey, çekilin. Tamam, Espera.
Ya basta de hablar.
Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he? Sıraya girin.
¿Qué es esto? ¿Eh?
Bana ver. Kaçak mal mı sokuyorsun?
Vargas.
Sus ulan! Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine! Bu gringoyu ofisime getirin. Yürü.
Siz çıkın. Çıkın dedim.
Ne kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik orada.
Hala ölebilirsiniz.
Vargas. Ciddi misin?
Ah, hiçbir şey bulamadım. Başka bir kulede olmalı. Bu ne?
Ne diyebilirim, ben koyu bir Katoliyim. Üzerimde hep haç taşırım.
Çok komik.
Hey, bak bu değersiz değil mi?
Salağa mı benziyorum ben?
Tamam, yeni anlaşmamı istiyorsun. Olur ama haydut gibi davranmayı bırak. Silahı yerine koy. Sağ ol. Sana şey verelim ha. %10.
Hayır, yarısı.
İşin çoğunu biz yapıyoruz. 20. Ve biz olmadan asla bulamazdın.
25 diyelim. Eşit olsun.
25. Sizce daha adil mi millet?
Kabul edilebilir.
Tamam, olur. 400 milyon güzelce dörde bölünüyor.
Galiba anlaştık ha?
Evet Rafe, anlaştık. Bir daha bana kazık atarsan...
Pekala.
Aman tanrım.
İşte bu kadar.
Rafe, aklını mı kaçırdın sen?
Öğrenmek ister misin?
Beyler şimdi ne yapıyoruz?
Plana bağlı kalacağız.
Bu planı dahil miydi?
Beni izleyin.
Hadi, hadi! Rafe, nereye gidiyoruz?
Deniz feneri. Vargas teknenin fenerde olduğunu söyledi.
İyi de nereden?
Bilmiyorum. Orasına dışarı çıkınca bakarız. Çıkmaz.
Aa, pencere. Nathan bir el atsana.
Çabuk ol.
Yanında.
Oldu. Hadi.
Deniz feneri gözükmüyor.
Şimdi gardiyanlardan uzaklaşalım.
Bu taraftan.
Dikkat et. O taraftan sola doğru. Buradan. Hayır, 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 hayır. Bekle. Buradan. Hadi, hadi. Nathan orada mısın?
Arkandayım. Yürü hadi.
Yani kilitli.
Bir çıkmaz daha.
Yangın çıkışı. Nathan kaldır beni.
Hadi Sam. Hazır mısın? Hadi.
Hadi gidelim.
Önden buyur.
Hadi kapıdan gelin. Emin misin?
Cidden mi?
Nathan! Ortalığı temizleyelim. Pekala, Raif'e yetişmeliyim. Çabuk.
Ona güveniyorsun sanıyordum.
Evet. Öyle sayılır. Şurada bir menfez var. Yardım et.
Biz olmadan ayrılacak değil mi?
Çabuk olursak hayır. Hadi. Önden.
Ah, her yerdeler.
Devam et.
Temiz.
Labirente benziyor.
Evet, görünüşe göre gitmemizi istemiyor.